Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Yatırım stratejimizin nasıl olduğunu daha önce konuşmuştuk. Düşünce felsefemizin. Optimus stratejiyi niye koyduk ismi olarak? En uygun, en iyi stratejiyi yakalamaya çalışacağız. Böyle bizim derdimiz günübirlik al, sat, aylık, haftalık da değil. Çok uzun vadeli bir stratejiyle ciddi manada bir refah yakalama derdindeyiz. Böyle e, tıpkı aslan sürülerinin av yaptığı gibi böyle sürüdeki bütün böyle hayvanların peşine koşmak, onu da yakalayın, bunu da yakalayın, bu popüler olmuş, bu sosyal medyada falan önermiş diye böyle gürültüyle, akıntıyla hareket etmeyeceğiz. Etmemeye çalışacağız. Bu konudaki birikimlerimizi de birbirimizle paylaşacağız. Biz de sizin sayenizde bunları daha iyi araştırıyor, daha iyi görmeye çalışıyoruz. Şimdi e, ne yapıyor, nasıl av yapıyor onlar? Tutuyorlar, bekliyorlar saatlerce, çok büyük bir sürü. Oradan bir tanesini seçiyorlar, bir tanesine odaklanıyorlar, onu yakalamaya çalışıyorlar. Biz de onun gibi böyle beş altı farklı segmentte, beş farklı alanda, gayrimenkulde, borsada, kriptoda veya işte e, belki venture kapitallerde, böyle farklı farklı alanlarda bir, e, bir iki tane, üç tane, dört tane e, ürün seçeceğiz. Ve o ürünler üzerinden yürüyeceğiz ve bunları uzun süre elimizde tutacağız. Yani stratejik bir varlık gibi bakacağız ona. Yani bir nevi aslında e, Warren'ın da söylediği, Warren Buffett'ın da söylediği değer yatırımcısı olacağız. Bugünkü konumuz o sebeple ben Intel'i seçtim. Intel üzerinde konuşmak istiyorum. Intel'i duyanınız çoktur. Bayağı herkes bilir Intel'i, meşhurdur. bin dokuz bilgisayarların işte I B M'le beraber en meşhur herhalde Dell, I B M, işte Intel en meşhurlarıdır. Intel bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kuruluyor. Meşhur Gordon Moore kurucusu. Bu Moore yasalar diye hatta yasalar var. Bu ekonomide çok konuşulmuştu bir dönem. Moore yasalar işte <clears throat> şu kadar üretim, bu kadar çıktı falan gibisinden. Şimdi bu I B M zamanında çok büyük işler yaptı. Bunlar işlemci, G P U üretiyorlardı. Yani çipleri üretiyorlardı. Asıl bilgisayarın ana e, <clears throat> işletimlerini sağlayan ana madde. Fakat e, ilk dönemdeki böyle şaşalı ve güzel günleri geride kaldı. Belli bir zaman sonra çok büyük sıkıntılara girdi. Kendini güncelleyemedi. Burada da iki tane büyük olayla bu oldu. Bu olaylardan bir tanesi şuydu. İlk bu iPhone ilk piyasaya sürüleceği dönemde iPhone bir E, buna geliyor o zamanın yöneticileri, e, işte Apple'ın yöneticileri diyorlar ki bizim G P U'larımızı, çiplerimizi siz üretin, bizim buna ihtiyacımız var. O dönem bu akıllı telefonların bu şekilde olacağına dair o dönemin C E O'su bunu algılayamıyor. Yani güncel kalamamış demek ki. Yani o zaman sadece fırsatları biz kaçırmıyoruz. Yani çok büyük C E O'lar da bunu ıskalayabiliyor. Yani bununla ilgili bir sürü de örnek var. Bunu göremiyor adam ve bu fırsatı kaçırıyor. Tabii gidiyor başkasıyla çalışıyor o zaman. Ee, <clears throat> o zaman bu Apple'cılar ve orada büyük devasa bir pazar oluşuyor. Akıllı telefon pazarı dediğimiz. Sonra ikinci büyük bir ıskalamaları var. Bunların tarihsel bir hataları var. O da oyun sektörü. Oyun sektöründeki G P U'lar, çipler biliyorsunuz daha sonra da yapay zekada kullanılan çipler hep buradan geldi. Yani bu yongaların işlenmesiyle e, yapay zeka bugün buraya geldiyse oyunların, oyun e, çiplerinin sayesinde geldi. Burada da hiç adı sanı duyulmamış Nvidia diye bir oyuncu çıktı burada ve bu, bu sektörü tamamen domine etti ve A M D aynı şekilde çok büyük bir e, şey yaptı. Yükseliş sergiledi. Devasa yükselişlerini o dönem sergilediler. Mesela Nvidia bugün dünya tarihinin gördüğü en yüksek değerlemeye ulaştı. beş trilyon doların üzerine çıkan ilk firmalardan birisi oldu. Ee, burada e, Intel büyük sıkıntılar yaşadı dedik. Özellikle son beş yılda daha büyük sıkıntıları arttı. Son iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş çok sıkıntılı geçirdi. Hatta işçi çıkardı. Bir sürü çalışanını çıkardı. İşçi derken çoğu da mühendistir onların tabii. Teknik elemandır. iki bin yirmi dörtte yaklaşık on beş bin kişi çıkardı. iki bin yirmi beşte yirmi bin kişi çıkardı. Yani e, iki bin yirmi dörtte olmasa on altı milyar dolar civarında zarar etti. Çok büyük bir zarar. Yani bir türlü kendisini toparlayamadı. Biliyorsunuz bunun üretim sektöründe üç büyük oyuncu var aslında. Yani bu <clears throat> bir nevi bu Nvidia'lar, A M D'ler bu yongaları giydiren kısımda diyelim yani. Öyle anlatalım yani. Bu yongalar üreten üç tane dünyada büyük üretici var aslında. Bir tanesi T M S C dediğimiz Tayvan'daki Taiwan Semiconductor. İkincisi Samsung. Üçüncüsü de Intel. Şimdi bu T M S C üretimin neredeyse hepsine yakını domine ediyor gibi bir görüntü var. yüzde doksanını onlar üretiyor. Tayvan'da üretim yerleri. Ee, Samsung da biliyorsun bir Kore firması. Amerikalıların yerli firması olarak aslında bu işte tek olan Intel var. Başka da bir şansları yok. Yani bu A M D'nin veya e, Nvidia'nın yaptığı işler biraz daha spesifik, daha farklı işler. Yani bunlar mesela bir e, G P U'nun temelini üretiyor diyelim. Bunlar da bunun giydirmesini yapıyor diyelim. Böyle anlatmaya çalışalım işletim sistemlerinin. E, şimdi burada küresel rekabet öyle bir noktaya geldi ki yani Trump şunu dedi, artık bunu ulusal bir mesele olarak görüyor Amerikalılar ve e, dünyanın gidişatı dedik korumacılığa gidiyor ve Trump şöyle bir şey dedi. Dedi ki bu Intel'in C E O'su istifa etsin dedi. Yani bu da tarihte az rastlanan bir şey. Normalde çok karışılmaz değil mi? Yani özel bir sektör nihayetinde. Ama yok. Sonra işte buranın bir Çin kökenli bir e, C E O'su vardı. Gitti Trump'ın yanına, randevu aldı. Görüştüler. E, sonra artık nasılsa adam da başarılı bir adam aslında. Bazı üzerinde şaibeler, Çin'le ilişkileri konusunda falan sıkıntılar falan konuşulmuş demek ki istihbarat tarafından onlara. Ve bundan vazgeçti Trump ve dedi ki sen görevine devam et, benim anladığım. Ve ben dedi bu firmanın yüzde onunu dedi, e, satın alıyorum dedi, yüzde onunu. yüzde onuna yani bir nevi kamulaştırma yapmış öyle, şirket hissesi alıyor Amerikan devleti. Şimdi bunlarda bir e, yasa çıktı. Chip Act dedikleri. E, bu nedir? İşte çip yasası. Bu çip yasasıyla özellikle Biden zamanında çıktı bu yasa. Artık bu dünyada en değerli gördükleri şey çip. Bu dünyadaki savaşın bir arka yüzünde de çip savaşları var. Yani e, başka bir programda konuştuk bunu. Yani Çinlilerin en büyük giderleri neredeyse üç yüz yetmiş beş milyar dolar çipe para harcıyorlar. Bu çip o kadar değerli. Bunlar da tabii bu Taiwan Semiconductor Amerikalıların her ne kadar kontrolünde de olsa fabrikaların büyük kısmı Tayvan'da. Ya sonra onlar Nevada'nın, Arizona'nın bir kısmını almaya çalışıyorlar. Yapmaya. Ama bu bir anda olacak bir şey, böyle kolay bir şey değil. Burada ne yapıyor Amerikan hükümeti? Burada stratejik bir olay var. Bence bu Intel olayı çok şey farklılaş, farklı bir noktaya gidiyor. Bu ulusal bir mevzuya döndürüyor. Şu an bu güç yani Pentagon'da, Amerikalılarda olduğuna göre para da onlarda çoğunluğu. Çünkü sınırsız basım hakları var. Bu sektörde bunu koruyup kollayıp yükseltecekler. Şimdi Chip Act ne diyor? Chip Act e, sınırlamalar getiriyor. Yani yerli firmalar, yani destekler getiriyor e, çip üreticilerine, yerli çip üreticilerine ciddi destekler veriyor. Bu Trump da zaten bunu açıkladı. Söyledi, dedi ki biz dedi kesinlikle dedi burada yerli firmaları yükselteceğiz, kazandıracağız. Mesela e, Nvidia'nın C E O'su Jensen Huang da aynı şekilde dedi ki biz dedi yerli üreticilerle çalışacağız. Şimdi burada Intel'in bence önümüzdeki dönemde üç beş yıllık dönemde eğer büyük bir restorasyonu başarırsa, ki ben başaracaklarını düşünüyorum. Çünkü çok ciddi bir üzerlerinde psikolojik tazyik var. Bununla ve ciddi de maddi destek var arkalarında. Bu dönüşümün olacağını ve Intel hisselerinin akla ziyan yerlere geleceğini düşünüyorum. Çok ciddi yükseleceğini düşünüyorum. Burada tabii ki e, her zaman söyledik, paramızın belli bir kısmıyla paramızın ne dedik? yüzde on beşini Amerikan borsasına ayıracağız. Onun da diyelim ki beş altıya böleceğiz. Yani burada bizim portföyümüzde bunun kaplayacağı alan yüzde dörttür, beştir. Tabii ki bunu takdir edecek sizsiniz ama ben o Intel'in bir geleceği olacağını şahsen düşünüyorum. Benim anladığım, ettiğim kadarıyla bu Intel'de ciddi bir gelecek var. Çünkü dünyadaki bloklaşma, dünyadaki bu sert duvarların yükseltilmesi, eski neoliberalizasyon döneminin bitmesiyle beraber artık Samsung'un, T M S C'nin çiplerine bağımlı kalmak istemeyen bir Amerikan yönetimi var. Ve burada da Intel'in önünün açılacağına inanıyorum.
Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videolarımızı izlemeyi, like atmayı, dostlarınıza tavsiye etmeyi, bildirim zilini açmayı falan filan işte bir sürü bir şey arkadaşlar ya. Her zaman da bu acayip şey bir şey, zor bir şey yani. Böyle böyle söylemek. Unutmayayım diye bir de bir de onu aklımda tutuyorum. Ya diğerleri daha zor, bu daha zor. Neyse. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Yani normal metni ezberleyip anlatmak zorundayız. Bir de bunu böyle kafanda tutacaksın, biliyor musun? Öyle çok zeki biri olsak tamam da yani o kadar da değil. <laughs> Neyse, kusura bakmayın. Hepinize güzel, mutlu bir gün diliyorum. En kalbi sevgi ve saygılarımı sunuyorum.